İstanbul Avcılar'da bulunan mobilya fabrikasında yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen alevler 7 dönümlük alanı sardı. Çok sayıda itfaiye ekibinin müdahale ettiği yangın 8 saatlik çalışma sonunda kontrol altına alındı.
Her şey yandı, hiçbir şey kalmadı.
Fabrika yangına teslim oldu, alevler geceyi aydınlattı. Söndürme çalışmaları saatlerce sürdü. İstanbul Avcılar'daki elektrik panosu imalatı yapan fabrikada çıktı yangın. Alevler üst katta bulunan mobilya fabrikasına da sıçradı.
Yani bizim mobilya atölye fabrikası komple. Bütün ham maddeler, her şey yandı yani. Yatak baza fabrikamız vardı üst katta. Orası da komple yandı. Yani hiçbir şey kalmadı fabrikadan.
Korkutan yangın Avcılar'da bulunan işte bu mobilya fabrikasında çıktı. 3 katlı fabrikanın üst katını büyüyen alevler kısa sürede küle çevirdi.
Yangın şurada başladı. İtfaiye de geç gelince buralara kadar tutamadılar yani.
Üç katlı binada yangın sonrasında kısmi çökmeler meydana geldi. Gri dumanlar gökyüzünü kapladı. Yangının çevrede bıraktığı etki ise gün ağarınca ortaya çıktı.
Bir güvenlikçisi vardı. Bizi saat 9 civarında aradı. Dedi ki sizin pano atölyesinden bir alev aldı, yukarısı yanıyor. Biz acil geldik baktık. Bizim burada elemanlar çalışıyordu. Bizim tarafta hiçbir şey yok.
İhbar üzerine çevre ilçelerden bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi yönlendirildi. Yangın 8 saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alınabildi.
İtfaiyeciler canla başla çalıştı. Yangına 16 takımla 8 müfreze müdahale etti.
Alt kattaki elektrik şey var, bizim panocu var. Panocunun şeyinden, havalandırma boşluğundan yukarıya çıkıyor. Kiraz mobilyayı güzelce yanıyor.
Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın çevrede bulunan otluk alanlara da sıçradı ve hala soğutma çalışmaları devam ediyor.
Fabrika tamamen yandı, kullanılamaz hale geldi. Son hali işte böyle görüntülendi.
Teknik raporlar çıkmadan da yangının çıkış sebebini bilmiyoruz.